Diyabet, halk arasında bilinen adıyla şeker hastalığı. Diyabet, dünyada ve Türkiye'de görülme sıklığı en fazla olan hastalıkların başında geliyor.
Yani dünya çapında özellikle gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerde çok ciddi bir sağlık sorunu. Hem erken yaşta ölüm, neden olduğu hastalıklar hem de kişilere ve ülkelere çok ciddi ekonomik yük olarak karşımıza çıkıyor bu diyabetin artması.
Özellikle son yıllarda artan hazır gıda tüketimi nedeniyle bu hastalık günümüzde çocuklarda bile görülebiliyor.
Modern toplumlarda bu modern yaşam biçimiyle birlikte insanların egzersiz anlamında daha az hareket etmesi, daha az yürümesi, daha çok arabaya binmesi ve daha fazla fast food ve ara öğünlerle beslenmeleri sonucunda obezite bir sorun olarak karşımıza çıkıyor. Obezite ile birlikte insülin direnci ve tip 2 diyabet dediğimiz diyabet gerçekten çocukluk çağına kadar inmiş vaziyette.
Diyabetle ilgili açıklamalarda bulunan Özel Isparta Hastanesi İç Hastalıkları ve Nefroloji Uzmanı Profesör Doktor Mehmet Tuğrul Sezer, diyabet ileri zamanlarda organ yetmezliğine neden olabiliyor dedi.
Diyabet kan şekerinin kabul edilen bir düzeyin üzerinde olması. Tabii bu daha çok konuştuğumuz tip 2 diyabet. Şekerin yüksekliği bir, evet şeker hastalığı ama şeker hastalığı demekle iş bitmiyor. Hastaların uzun süre bu yüksek şekere maruz kalmaları sonucunda damar iç yüzeyi hasarlanması aracılığıyla beyin damar, göz damar, kalp damar, böbrek ve böbrek damar, bacak damar, yani tüm vücuttaki damarlar etkilenerek bu organlarda kalıcı hasarlanmaya, organ yetmezliklerine yol açıyor. Dolayısıyla diyabette, şeker hastalığında yüksek şekerin hasarlanması ortaya çıktığı zaman bunun geriye dönüşünün olmadığının da vurgulanması gerekiyor.
Diyabetin belirtilerini de aktaran Profesör Doktor Sezer, erken tanı ve tedavinin önemine dikkat çekti.
Evet, hastalığın başlangıcında belirti olarak karşımıza ağız kuruluğu, çok su içme, çok idrara çıkma veya kilo kaybı ya da kilo artışı olarak gelebiliyor hastalar. Ama ilerleyen süreçte yıllarca eğer bu şeker kontrol altına alınmamışsa az önce söylediğim şekilde damar hasarlanması aracılığıyla organ yetmezlikleri ortaya çıktığında, bir görme kaybı olduğunda geri dönüşü yok.
Beyin damar hastalığı, kalp damar hastalığı olduğunda mutlaka hasar, kalıcı hasar oluyor. Ya da böbrekte aşikar, fark edilen bir hasar olduğunda geri dönüşü yok. Böbrek yetmezliğine kadar gidiyor. Erken dönemde tedavi verirseniz bunu geri çevirebiliyoruz. Ama genellikle hastalar daha geç geliyor ve o dönemde yaptığımız tedavi sadece yavaşlatıyor. Son dönem böbrek yetmezliğine kadar gidiyor.